Memduh Bayraktaroğlu korkusuz, bambaşka bir Arap İslam'ı. Hazreti Muhammed'in torunu Hazreti Hüseyin'in kızı Sukeyne güzel ve zarif bir kadındı. altı yüz altmış yedi yılında doğan Sukeyne yaşadığı döneme göre çok ileri derecede kadın hakları savunucusuydu. Kaynakların bildirdiğine göre üçüncü Halife Osman'ın torunu Zeyd kendisiyle evlenmek istediğinde Sukeyne, benim üstüme başka evlilik yapmaman, cariye edinmemen ve yüzümü açmana izin vermen şartıyla seninle evlenirim diyecek kadar cesur yürekli bir kadındı. İşte bu nedenledir ki siyasal İslamcılar Hazreti Peygamber'in torununun kızı olan bu muhteşem kadından nefret eder. Hatta onu aşağılar, aleyhinde kötü sözler söylerler. Canlarım, İslamiyet'in yeni ve milyonlarca Sukeyne'ye ihtiyacı olduğu artık Müslüman Arap aleminde de kabul görüyor. Bildiğiniz gibi Suudi Arabistan'da artık kadınlar yanlarında bir erkek olmadan da otomobil kullanabiliyorlar. Kadınlar helali olmayan erkeklerle el sıkışabiliyorlar. Daha yakın zaman öncesinde kadınların giyimlerini denetleyen, namaz saatinde açık tutulan dükkan sahiplerine ceza kesen, yanan bir kız yurduna itfaiyenin müdahale etmesini ve kızları kurtarmasını, kızların içeride ne durumda olduğunu bilmiyoruz, belki de çıplaktılar gerekçesiyle engelleyen ve çok sayıda kızın yanarak ölmesine sebep olan Mutavva isimli ahlak polisi örgütü neredeyse bitti. Kadınlar, erkekler ancak bir separatörün ayırdığı kafelerde bir arada oturabilirken, son birkaç yıldır kadınlar ve erkekler aynı kafelerde oturabildikleri gibi, kadınların aynı kafelerde seküler kıyafetlerle hizmet etmelerine de izin veriliyor. Canlarım, yakın zamanda dünya bambaşka bir Arap İslam'ı ile tanışacak. Enseyi karartmayın. Erdoğan hiçbir hal ve şartta Türkiye'yi modern bir toplum olmaktan çıkaramayacak. Din devleti kuramayacaktır.